Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Instagram, Facebook, Google gibi otuzdan fazla sosyal medya hesaplarını nasıl hackleyebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video eğitim amaçlı bir videodur. Başkalarının üzerinde denemeyiniz. E, anayasada bunun suç olduğuna dair kanunlar var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar birazdan yapacağımız işlemleri Linux tabanında yapıyoruz. Ama benim bilgisayarımda Windows var. O yüzden ben sanalda kurdum. Arkadaşlar sonraki videolarda sanalda nasıl Linux kurulur onu göstereceğim. Ama şimdi sanalda Linux'umuzu açalım. Şurada arkadaşlar başlat diyor. Başlatıyorum. Evet arkadaşlar önümüze geldi. Enter'lıyorum. Şifremiz geliyor arkadaşlar. Şifre genellikle kurduğunuz zaman Kali Kali'dir. Enter'ladım. Evet, sayfamız geldi buraya. Şuradan hemen terminale giriyorum. Arkadaşlar şimdi burada kullanacağımız programın kurulum kodunu videonun altına yazacağım. Ondan sonra siz isterseniz bu kodları gelip direkt terminalde gelip yazar ve enter'larsanız direkt indirecektir arkadaşlar programı. E başka bir şey yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar şimdi ben kurduğum için e, kurulumu göstermeyeceğim. E, sadece burada size programı nasıl çalıştırılacağını göstereceğim. Şimdi öncelikli olarak programın çalışması için şu kodu yazıp enter'lıyorum ve son olarak bu kodu da aynı şekilde yazıp enter'ladım. E, şifre geldi. Şifremiz Kali. Enter'lıyorum ve program açılıyor arkadaşlar. Programın ismi Zphisher. Burada gördüğünüz gibi otuz üç tane sosyal medya isimleri var. Bunlardan herhangi birini seçiyoruz arkadaşlar. Aşağıda seçtiğimiz sosyal medyanın numarasını istiyor. Ben örnek olarak Instagram'ı seçeceğim için iki diyorum arkadaşlar. Enter'lıyorum. Şimdi burada bire basıyoruz arkadaşlar. Burada ise ikiye basıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. No diyoruz. Arkadaşlar buraya da no diyoruz. Şimdi önümüze böyle bir sayfa geldi arkadaşlar. Sayfada U R L birdeki linki kopyalıyoruz. Arkadaşlar şimdi tarayıcıma geliyorum. Bu linkimi istersem kısaltabilirim. İstersem de Q R olarak değiştirebilirim. Şimdi diyelim ki kısaltalım bu linki. Linkimi kısaltayım şuradan.
Linkim kısaldı, kopyaladım. Şimdi bu linki arkadaşlar Instagram hesabını almak istediğiniz kurbana atmanız gerekiyor. Link böyle saçma sapan olduğu için kısaltma ya da Q R olarak gönderme daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bu video eğitim amaçlıdır. Başkalarının üzerinde denemeyin arkadaşlar. Kanunda cezası var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu linkin çalışıp çalışmadığını görelim. Şimdi ben diyelim ki bu linkten habersiz bir arkadaşım bana bu linki attı ve ben bu linki açmak istiyorum. Beni bir şekilde oltalamaya çalışıyor. Hemen açtım, bilmiyorum. Şimdi önüme birebir Instagram sayfası çıkıyor. Şöyle. Ama gördüğünüz gibi yukarıda yine, e, link uzun haliyle, e, çıkıyor. Q R olarak yaptığınız zaman da Q R'dan tarayıp açtığı zaman yine bu şekilde çıkacak. Ama biz bu linki kısaltmamızın ya da Q R'a çevirmemizin amacı bu linki karşı tarafa kurbana attığımız zaman şüphe çekmemesi ilk başta. Tabi taradıktan sonra da anlayabilir ama burada fark etme ihtimali daha az. Ama siz en başta attığınız linki kısaltma ya da Q R olarak atmadığınız sürece linkin üzerine geldiği zaman anlayabilir. Tabi bir de siz linki sadece link olarak atmayacaksınız. E, linkin önüne bir metin, e, artık bu metin size kalmış, hayal gücünüze kalmış. Kurbanı oltalamaya çalışan bir metin hazırlayacaksınız. Q R ya da kısaltma olarak attığınız zaman metnin de verdiği korku ya da artık metinde ne yazdıysanız heyecanıyla bu sayfada linke bakmayıp geçme oranı daha fazla, fark edilmeme oranı daha fazla. Şimdi tekrardan dönüyorum. Burada arkadaşım Insta'dan şu videoya baksana çok komik dedi diyelim ve gelip giriyorum. E, burada örneğin deneme bir iki üç deyip password'ı da işte A B C bir iki üç dedim ve login dedim. Burada açmıyor arkadaşlar ve yeni Instagram geliyor. Ya telefonda da Instagram'ı eğer açıksa, yani uygulamadan açıksa uygulamaya yönlendiriyor arkadaşlar. Fark edilmiyor. Tabii benim burada Instagram açık değildi tarayıcıdan. Açık olmadığı için girmedi. Eğer burada da açık olsaydı tarayıcımdan, e, girerdi ve fark edilme ihtimali daha azdı. Burada biz şuradan şifreye gireyim hemen. Tekrardan. Burada biz arkadaşlar hesap ismini ve şifreyi şuradan görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu sadece Insta için değil, az önce gösterdiğim şekilde otuz üç farklı sosyal medya için de geçerli.
İşte bunların arasında Netflix'ti, Yandex'ti, Gmail vardı herhalde. Bunlar var. Tekrardan uyarıyorum arkadaşlar. Bu video eğitim amaçlıdır arkadaşlar. Başkalarına kullandığınız takdirde anayasada cezası var arkadaşlar. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha sonraki videolarda da yine hackerlıkta neler yapıldığına, sosyal mühendislik adına neler yapıldığını göstereceğim arkadaşlar elimden geldiği sürece. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yanlış bir şey söylediysek affola. Ee, kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için araştırıp öğreniyorum arkadaşlar ve size aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden YouTube kanalıma destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.